Mobile Legends'a hoş geldiniz. İyi oyundu. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
<laughs> Bırak elleri, kuyruğum bile fazla bunlara. Ah! Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor. Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu vücutsa karanın bir armağanı. Yüksel! Artık işleri dalgaya vurmak yok.
Toplan, geri çekil.
Dalgaları kıran bu yumruk aynı zamanda başkalarını iyileştiren şefkatli bir dokunuş.
İlk kan. Eline
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, kuyruk altında durma yeter. Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir.
Düşman katledildi.
<laughs> Manyak insanlar. Ay!
İki de iki. Düşman katledildi.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra sende. Ha! Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım. Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz. Burada işleri kuyruğum çözer. Ah! Ah! Yiyorsa gelsene hadi. Yüksel. Aa, aa, bir yere gitmiyorsun. Tsunami vuruşu. Ah!
Seri katil. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İki de iki.
Dalga kıran. Ah! Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu vücutsa karanın bir armağanı. Ah! Ah! Ah!
Buraya kadar.
Uh, kuyruğumun suyu çekildi resmen.
Takımın bir kule geri çekil. Ulti kullanıma hazır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Dalga kıran!
Bir düşmanı katlettin.
Ciddiyle dövüşmüyorum bile.
Toplan.
Dalga kıran! Yiyorsa gelsene hadi. Yüksel! Ha! Artık işleri dalgaya vurmak yok. Hı? Ha! Aa, aa!
Düşman katledildi.
Bir yere gitmiyorsun.
Geri çekil. Toplan. Ulti hazır değil.
Yüksel! Ah!
Düşman katledildi.
Ha!
Toplan.
Ha! Yüksel! Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Düşman katledildi.
Muzların kabukları mı soyulmalı? Ee, e, tabii canım. Bunu kim bilmez ki? Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, ku- kuyruk altında durma yeter. Dalgaları kıran bu yumruk, aynı zamanda başkalarını iyileştiren şefkatli bir dokunuş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dalga kıran! Yiyorsa gelsene hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Ah!
Takım arkadaşın katledildi.
Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden buluyor.
Geri çekil. Geri çekil.
Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım. Yüksel!
Oh. Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Toplan. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Aa, aa, hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamam. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tsunami vuruşu.
Toplan. Toplan.
Yüksel.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yüksel.
İki de iki. Düşman katledildi.
Ellerin olması çok elverişli.
Saldır.
Dalga kıran. Dikkat, Hindistan cevizi düşebilir. <laughs> Manyak insanlar.
Bir kuleyi yıktın.
Ay! Oh! Artık işleri dalgaya vurmak yok. Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Burada işleri kuyruğum çözer.
Seri katil. Kuleniz saldırı altında. Bir kule yıktı. Toplan. İki de iki.
Yiyorsa gelsene hadi.
Kana susamış.
Yüksel! Aa, aa, hiçbir yere gitmiyorsun. Yüksel! Atalarımın gücü öyle bir şey ki yardıma muhtaçları kendiliğinden gelir.
Takımın bir kule yıktı.
Artık işleri dalgaya vurmak yok. Dalga kıran!
Durdurulamıyor.
Dalgaları hı.
Seri katil.
Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım. Dalga kıran! Yüksel!
Lord'a saldır.
Ah! Yüksel!
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Yüksel!
Lord'a saldır.
Ah!
Düşman katledildi.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Saldır! Saldır! Toplan!
Dalga kıran! Seni bir Hindistan cevizi gibi yaracağım.
Ezip geçti.
Yüksel!
Takım arkadaşın katledildi.
Dalga kıran!
Geri çekil. Takımın lordu katletti.
<laughs> Düştüğünde şıp sesi bile çıkmadı. Bıdı bıdı konuşmakla bir yere varılmaz. Burada işleri kuyruğum çözer.
Rakipsiz.
Madem illa birlikte dövüşelim diyorsun, ku- kuyruk altında durma yeter. Bu kuyruk denizin bir lütfu ve bu vücutsa karanın bir armağanı.
Saldır!
Dalga kıran! Yiyorsa gelsene hadi.
Efsanevi buraya kadar.
Deneyelim bakalım şu insan zımbırtılarını.
Saldır!
Bir taş Hindistan cevizi düşebilir. <laughs>
Efsanevi!
Ay! Tsunami vuruşu! Yüksel!
Efsanevi! Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Oynamayı bitirdiysen şimdi sıra bende.
Efsanevi! Buraya kadar. Düşman katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Dalga kıran!
Zafer!